Müge Anlı Mehmet Çetin olayında şok gelişme yaşandı. Mehmet Çetin tutuklandı. Müge Anlı'da kayıp Mehmet Çetin olayında sıcak gelişme yaşandı. Şüphelerin odağındaki Bayram Akçay tutuklandı. Karısı Derya'nın mahkemede verdiği ifade ise şok etti. Müge Anlı'da aylardır gündemde olan iki bin on beş yılından bu yana kayıp olan Mehmet Çetin dosyasında sıcak bir gelişme yaşandı. Cinayet şüphesiyle gözaltına alınan Bayram Akçay adliyeye sevk edildikten sonra tutuklandı. Mehmet Çetin'in eşi Derya Kor ve diğer şüpheliler ise Berber Bekir ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ancak Derya Kor'un ifadesi ise şok etti. Mehmet Çetin yani eşinin Bayram'dan kıskandığı için sürekli görüştüğünü ve dört beş sefer mesaj çektiğini ve görüştüklerini açıkladı. Bunun üzerine ise Mehmet Çetin'in şüphelendiğini ve Bayram ile mi görüşüyorsun dediğini de ifadesinde aktardığı Müge Anlı'nın programında ortaya çıktı. Derya Kor verdiği ifadesinde Bayram Akçay ile görüşüyorduk. Mehmet Çetin ise eşim sürekli şüpheleniyordu. Bayram ile dört beş sefer telefonda konuştuğumuzu zaten yakalamıştı. İtirafı ise sosyal medyada gündem oldu. Müge Anlı Mehmet Çetin cinayetinde şok gelişme yaşandı. Cinayetin sorgulu itiraf ettiği için iki bin on beş yılında Isparta'da kaybolan ve on yıldır kendisinden haber alınamayan Mehmet Çetin'in esrarengiz kaybında şok edici bir gelişme yaşandı. Müge Anlı canlı yayında sık sık işlenen olay yirmi Mayıs tarihli programda bambaşka bir boyuta taşınmıştı. Mehmet Çetin'in eşi Derya Kor ve yakın arkadaşı Bayram Akçay gözaltına alınmıştı. Sorguda cinayeti birlikte planlayıp işlediklerini itiraf etti. on yıllık sır çözüldü. on Ekim iki bin on beşte Isparta'dan esrarengiz bir şekilde kaybolan Mehmet Çetin'in bulunması için ailesi yıllardır mücadele veriyordu. Baba Ali Çetin ısrarlı başvuruları sonucu Müge Anlı programında dosyaya tekrar gündeme alındığı yayınlarda Mehmet'in son olarak Bayram Akçay ile görüldüğü ve bu görüşmenin ardından ortadan kaybolduğu vurgulanmıştı. on üç otuz sekizde telefonunu sonsuza kadar kapandığı emniyetin yaptığı teknik incelemeye göre Mehmet Çetin'in telefonunun kaybolduğu gün saat on üç otuz sekizde kapandığı ve bir daha açılmadığı tespit edildi. Bu kritik saat olayının seyrini değiştiren ilk veri oldu. Müge Anlı bu bilgi paylaşıldığında stüdyodaki büyük bir sessizlik hakim oldu. Gözaltı sonrası çok iyi itiraf geldi. yirmi Mayıs sabahı İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alınan Derya Kor ve Bayram Akçay savcılık talimatıyla sorguya alınmıştı. İlk başta birbirlerini suçlayan ikili sorgunun ilerleyen saatlerinde çözülmeye başlandı. Bayram Akçay çelişkili ifadeler karşısında sinir krizi geçiren Derya Kor sonunda her şeyi anlattı. Yıllardır içimde taşıyamadığım sorguda gözyaşları içinde konuştuğu öğrenilen Derya Kor'un şu sözleri tutanaklara geçti. Mehmet'e artık dayanamıyordum. Bayram ile yakınlaştık. Bir plan yaptık. Önce sadece korkutmak istedik ama olay büyüdü. Geriye dönüş olmadı dedi. Bayram Akçay ise ilk ifadesinde cinayetin detaylarını anlatmaya çalıştı. Tartıştıktan sonra bana hakaret etti. Derya da çok öfkeliydi. Onu sakinleştirmeye çalışıyordum ama işler çığırından çıktı. Mehmet'i oracıkta gönderdik ifadelerini kullandı.
Bu ifadeler sonrasında Mehmet Çetin dosyasında sıcak bir gelişme yaşandı. Cinayet şüphesiyle gözaltına alınan Bayram Akçay adliyeye sevk edildi ve Isparta E tipi cezaevinde konuldu. Derya Kor ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Müge Anlı ise konunun peşini bırakmayacağını açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.